Düzce Belediyesi ve TOKİ işbirliğiyle yapılan ve birinci etabı sona eren Düzce Millet Bahçesi'nin açılışı için geri sayım başladı. Anıt Park, Avni Akyol Parkı ve İnönü Parkı'nın bütünleştiği Millet Bahçesi birinci etap için son rötuşlar yapılıyor. Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, başkan yardımcıları ve birim müdürleriyle birlikte Millet Bahçesi'nin son durumunu yakından inceledi. Millet Bahçesi'nin dış donatıları, bitki örtüleri ve sosyal alanlarına kadar her noktasını karış karış gezen ve hem müteahhit firma yetkililerinden hem de birim müdürlerinden son bilgileri alan Başkan Özlü bahçenin açılması için son çalışmaların yapılmasını istedi. Millet Bahçesi'nin açılışı için hazırlıkların yapıldığını belirten Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, bir süredir üzerinde çalıştığımız Millet Bahçesi'nde sona geldik. Millet Bahçesi'ni Ekim ayı içerisinde hizmete alacağız. Son detaylı çalışmalarımızı yaptık. Arkadaşlarımız son rötuşları yapacaklar ve Millet Bahçesi'ni hizmete alacağız. Düzce'mize hayırlı olsun ifadelerinde bulundu. Düzce Belediyesi ekipleri bahçenin etrafındaki telleri kaldırarak yeni çiçeklerin dikimini gerçekleştirecek. Son rötuşların yapılmasının ardından Millet Bahçesi halkın kullanımına açılacak.
Ama açık, araları açık, sadece kitap koyulacak şekilde. İçeride rahat oturup sandalyeye koltuk karışımı bir şey yaptırıyoruz. Biraz da çok geniş değil. sekiz adet suyu sehpalarıyla beraber. E, sehpalarında mermerden, e, Beltaş'ta bir bir mermer var. Ayaklarını alıyoruz. Üzerine mermer kestiriyoruz. E, yuvarlak ve kare şeklinde yapmayı planlıyoruz. Efendim, Millet Bahçesi'nin incelemelerde bulundunuz. E, Düzceliler burada müjdeli bir haber bekliyor. Son buradaki durum nedir? TOKİ'den kabul geldi mi?
Uzun zamandır üzerinde çalıştığımız Millet Bahçesi'nde sona geldik. İnşallah Millet Bahçesi'ni bu ay içinde bulunduğumuz Ekim ayı içerisinde hizmete alacağız. Ee, son görüşmelerimizi yaptık. Son detaylı çalışmalarımızı yaptık. Düzce Belediyesi e, ekipleri önümüzdeki günlerde son rötuşları yapacaklar ve Millet Bahçesi'ni Ekim ayı içerisinde, bu ay içerisinde hizmete alacağız. Düzce'mize hayırlı olsun.